Merhabalar arkadaşlar. Bugün sarı kızımızın civcivleri çıkmaya başlamıştı. Hatta dün 7 tanesi çıktı. Bugün biraz daha çıkmış. Son 2 tane yumurtası kaldı altında. Bunlar da çıkacak. <clears throat> Aşağıdaki büyük yerlerini aldım bunlar arkadaşlar. Bir sürü. Şu an toplam 14 tane çıktı. Bir tanesi daha yumurtayı çatlatmış bugün. Ben şu an sabahleyin bakıyorum bunlara. Dün buraya indirdim bunları. Yukarıda da gürküm olduğu için mecbur buraya indik. Onların daha rahat edebilmesi için. Bakın arkadaşlar. Yumurta çatlamış. Bundan da çıkacak işte. Bugün öğlene doğru bu çıkar. Civcivlerim hep tombik tombik arkadaşlar. Kocaman kocaman. Merhaba de kızım. Prensesim bu benim. Bakın arkadaşlar. <laughs> Haşlanmış yumurta falan verdim de daha bir günlük falan olduğu için. Bakın döktüklerimi yiyor. Bak annesinin yanına gidecek bakın şimdi. İyi izleyin. <laughs> Gidiyor. Maşallah benim akıllı bıdıklarıma. Maşallah. <laughs> Anneleri çağırıyor zaten. Böyle arkadaşlar. Hindinki de çıkacak. Dün tavuğumun yumurtasından koymuştum bir tane bunlara. Hem 2-3 saat geri koymuştum. O geç çıkacak hepsinden. Öyle de oldu zaten. Çıkmadı o saatten. Belki bu akşam çatlar yerine çıkar. Bilmiyorum. Civcivlerimden 5 tane siyah var. Gerisi sarı. 9 tane sarım var. Sarışınlar. Akıllı sarışınlar. Arkadaşlar siyah göstereyim bir tane de size. Şöyle bir erkeğimiz de var burada. Kapkara çocuk. Kara çocuk bu.
Bu hangisi bakayım? Oh tospik, hep tospik bunlar abisi. Bunların hepsi tospik. Dur bakayım paşam. Paşa size merhaba diyor arkadaşlar. Kovaya bak kovaya. Kovaya bak kovaya. <laughs> Allah bize bağışlasın arkadaşlar, ne diyelim. Bakın bu da gider bakın arkadaşlar annesinin yanına mesela. Bunu şöyle yine bırakayım. Bir de bunu test edelim bakalım gidiyor mu annesine. Annedir bu, tabi gidilir. Anneye gitmeyecekti, kime gidecekler? Maşallah kızıma. Bakın o da girdi. Şu an sabahın arkadaşlar 4.30. Erken kalktım, bunlara bakıyordum. Dedim izleyenlerimizi de düşüneyim, onlara da çekeyim. Tavuk haşlanmış yumurta yiyor arkadaşlar. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Kızım. Hani bizim bebeklerimiz? Diğerleri de çıksın arkadaşlar. Bir çıkın, bir görüntüleme daha yapacağız. Son iki tanesi daha çıksın. Ben de bunları daha fazla rahatsız etmeyeyim, gideyim. Teşekkürler.